Tanınmamamız için, tanınmamamız için bizi ne yapmamız lazım biliyor musun?
Evet. Ne?
Bence bir role girmemiz lazım. Hani gözlüğü takacağız. Sonra taktığımız gibi de işte öyle Maraşlı, ne Kahramanmaraşlı, neydi konuşuyorsun konuş. Yani eğer birinin yanına gideceksek anca öyle yapabiliriz. Yoksa öbür türlü çok tanırlar yani.
O zaman
Anlarlar bizi.
tamam. Rolüne gireceğiz ama yol var.
Kahramanmaraşlıyım ben diyelim. Tamam.
Ee,
Kardeşli mardaşlı konuşacağız.
nasıl bir ya?
Sen mesela nerelisin?
Samsun.
Samsunlusun. Samsun dilini biliyor musun? Hani nasıl konuşulur, ne denir, ne edilir?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorsun. O yüzden gidelim bir yere. Arkadaşız biz. Dost gibiyiz. Kahramanmaraşlıyız. Öyle, tamam mı? Öyle devam eder.
Tamam.
Ondan sonra işte bir yolunu buluruz. Oho. Onun önü bir de kötüler varsa bizim yanımızda.
Hayır abi.
O kötüleri
Ee, içimizde olan kötülerden. Yani bu çevrede bir şey olan.
abi şu binalar biraz farklı geliyor.
Abi.
Yok, farklarda sanki biri var ama
Ama
bilmiyorum. Yok bir şey demiyorum. Geldi gibi.